Burada dikkatinizi çekmek istiyorum. Efendim, Miraç gecesini biz nasıl ihya edelim? Özel bir ibadet emredilmemiş. Dikkat edin, emredilmemiş. Tavsiyeler olabilir. Ben de tavsiye ederim. Ama emredilmemiş. Şeriat Miraç gecesini şununla ihya edersiniz diye bir talimatta bulunmamış. Öyleyse namaz kılınabilir. Efendim, tevbe istiğfar yapılır. Kur'an okunur. Sadaka verilir. Olmazsa olmazlarından birisi duadır. Dua yapılır. Kardeşler, duayı ihmal etmeyin. Ve dua yaparken de şuna dikkat edin. Allahu Zülcelal İblis aleyhillaneyi huzurundan kovunca İblis şöyle demişti: لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Yemin ediyorum senin doğru yoluna oturacağım. ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ اَيْد۪يهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ اَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Ben o insanların sağlarından yaklaşacağım, sollarından yaklaşacağım, önlerinden sokulacağım, arkalarından sokulacağım. Göreceksin çoğu sana itaat etmeyecekler. Dikkat ediyor musunuz? Bir cisimde altı yön vardır. İblis dördünü saymış. Alt ve üstü saymamış. Çünkü onu Allahu Zülcelal unutturmuş. İşte kardeşler, duanın yeri bu iki cihettir. Dört çeşit dua vardır. Cenab-ı Hak'tan bir takım şeyler istersiniz. Ellerinizi semaya açarsınız, öyle istersiniz. Onun için demişler ki duanın kıblesi semadır. Bir felaketin, bir belanın defi için dua edersiniz. Avuçlarınızı aşağı doğru tutarsınız. Öyle dua edersiniz. Bir de naz ve niyaz makamında olanların duaları vardır. Onların bedenlerinde hiçbir hareket olmaz. Onlar sükunet içerisinde içlerinden Rablarına münacatta bulunurlar. Naz makamı.
Bir de secdede dua edilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dualarının çoğunu secdede yapıyor. Size geçen de söyledim. Kulun Rabbına en yakın olduğu yer secde. Öyleyse kardeşler, dua ederken namaz kıldınız, Kur'an okudunuz, tevbe istiğfar yaptınız, artık sıra duaya geldi ise ellerinizi açıp dua ediniz. Ama onunla yetinmeyiniz, secdeye gidiniz. Namazdaki secde değil, dua için secdeye varınız. Ve o mahalde dua ediniz. O mahalde dua ediniz. Evet. Ancak burada iki noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Kardeşler, bütün bunları anlatıyorum. Nasıl algılıyorsunuz? Eh, eve gidince biraz Kur'an okurum, belki biraz namaz kılarım, ondan sonra bir de dua yaparım. Tamam, Miraç gecesini ihya ettim. Sonra, sonra yatar, sabah namazına kalkamazsam kaza ederim. Kalkabilirsem ne ala kılarım. Bu şekilde olursa böyle Miraç gecesini ihya etme planı, programı yok. Böyle bir tavsiye yok kimsede. Tamam mı kardeşler? Evvela şunu bilin. Efendim, yatsı ezanı okunur. Ya şimdi kim camiye gidecek? Yağmur yağıyor baksana. Oturup koltuğa televizyonu açıp bütün televizyon kanallarında şu anda mevlid okunuyor. İşte mevlid dinleriz. Bir taraftan kahvenizi yudumlarsınız. Bir taraftan yanınızdakilerle sohbet edersiniz. Bir taraftan da Miraç gecesini ihya etmek için televizyonda okunan mevlidi dinlersiniz. Böylece de Miraç gecesi ihya edersiniz. Böyle bir ihya tarzı yok kardeşler. Kendinizi boş yere aldatmayın. Televizyondan mevlid dinleyerek Miraç gecesi ihya edilmez. Siz yapacaksınız. Başkası mevlid okuyacak, siz bir şey yapmadan kahve içerek Miraç gecesi ihya edeceksiniz. Bu olmaz. Ayrıca kardeşler, dediğim gibi namaz kıldınız, dua ettiniz, ondan sonra yattınız. Sabah namazı ne olacağı belli değil. Böyle olmaz. Gecenin, gecenin kalbi seher vaktidir. Böyle mübarek geceyi ihya edecek misiniz? Seher vakti kalkacaksınız. Seher vakti Akşam güneşin batışından imsaka kadar olan bulunduğunuz yerde zamanı üçe bölünüz, son üçte bir seher vaktidir. İşte o vakitte namaz kılacaksınız. O vakitte tevbe istiğfar yapacaksınız. O vakitte dua edeceksiniz. Muhtemelen Allah Resulü'nün miracı da o vakitte vuku bulmuştu. Öyle akşamdan işi bitireyim, ondan sonra yatıp uyuyayım, öyle olmaz. Evet kardeşler, benim tavsiyem bu. Bundan sonrası size ait. Allahu Zülcelal şu idrak ettiğimiz Miraç gecesini cümlemiz hakkında, İslam alemi hakkında hayırlara vesile eylesin. Akan gözyaşlarının, akan kanların dinmesine vesile eylesin. Allahu Zülcelal bu gece hürmetine zalimleri zalimlerle yok eylesin. Memleketimize huzur, sükun ihsan eylesin. Geceniz mübarek olsun kardeşler. Lillahil Fatiha.